Bir sunucu, kamera ve bir de soru. Bilkent Düşünüyor'un bu haftaki bölümünde iyi bir öğretmenin özelliklerini sorduk.
İyi bir öğretmen diye bir şey yoktur. Öğretmen dediğin zaten hani yok ya baştan.
Öğrencileri anlamalı, güzel davranmalı. Biraz da ne bileyim açık, duyarlı olmalı. Tabii ki notları bol olmalı. Fenerbahçeli olursa tabii bizim <laughs> Bilkent Fenerbahçeliler olarak favori öğretmenimiz olur.
Dersi arkadaşça, e, espriler katarak günlük hayat şeklinde işleyen bir öğretmen olmalı.
Kesinlikle ve kesinlikle der, ders akışını doğru yapan bir insan olması gerekiyor. Yani hani öğretmen değil sadece bunu yapıyor. Yani bir şekilde o dersin kırk beş dakika boyunca e, o circle'ı tamamlayıp güzel bir biçimde devam etmesi gerekiyor ki yani öğrenciyi cezbetsin. İkinci olarak iyi not veren bir hoca her zaman iyidir.
Öğrenciye yakın olmalı. Öğrencinin seviyesine inebilmeli ve hani ona daha çok arkadaşça yaklaşabilmeli.
İyi bir öğretmen hem eğlendirmeli aynı zamanda öğretmeli.
I believe a teacher is a good teacher when they genuinely care about their students and take the time to get to know them and talk to them one-on-one.
Bence iyi bir öğretmenin ilk hedefi öğretmen olmak olmalı.
Bence üniversitedeki hocaların attendance almaması lazım. Çünkü öğrenciler ister gider ister gitmez.
İyi bir öğretmen öğrenciyle iç içe olmalı ve öğretmen vasfından çok arkadaşça yaklaşmalı diye düşünüyorum.
I think a good teacher is the kind of teacher that have communication with students, uh, work with them one by one.
İyi bir öğretmen eğlendirirken öğretmeli aynı zamanda.
Bence iyi bir öğretmen herkese eşit uzaklıkta olmalı.
Bence iyi bir öğretmen öğrenciyi anlamalı, kendisini onun yerine koyabilmeli ve notunun bol olması gerekli.
İyi bir öğretmen antipatik olmamalıdır.
En önemli özellik bence bizimle adam gibi konuşabilmeli. Arkadaşça. Yani kendi koltuğunda oturup bize emirler yağdırmamalı.
Kız erkek ayrımı yapmamalı.
Espritüel olmalı bir kere en başta, hani derslerinin insanı sıkmaması gerekiyor.
Taş gibi olsun, güzel olsun yani. Uzun boylu falan.
İşte, e...
Araya iki espri katmalı derste, öyle Ders olmamalı yani.
evet.
Ders akıcı işliyor. Eğlenceli olacak biraz e, böyle komiklikler, şakalar falan ders arasında ki hani katılalım yani. Yoksa ben uyuyorum mesela.
Hayallerimdeki hoca tabii ki güzel olması gerekiyor yani. Hayallerimdeki herkesin güzel olması lazım yani. Sadece hoca demek yanlış.
İyi bir öğretmen nasıl olmalıdır? Notu bol olmalıdır. Başka? Anlayışlı olmalı.
Tıraş olmalı. Zeki olmalı.
Bu çocuk gibi olmalı.
Birincisi herkesin hak ettiği notu vermesi lazım. İkincisi attendance almaması lazım. Üçüncüsü bol not vermesi lazım.
Bu arkadaş canlısı olması lazım. Bir de mesela çok ödev ve proje verirken işte böyle, tabii bir tek kendi ders olmuş gibi düşünmemesi lazım.
Ders notlarını kendi versin. Biz yazmayalım derste. Ne güzel olmaz mı? <laughs> Çok güzel olur.
Yok ya, o zaman da uykusu geliyor.
Şimdi bence öncelikle iyi bir öğretmen kesinlikle yoklama almamalı.
Bence iyi bir öğretmen e, dersini e, önemseyerek anlatan öğretmendir. Öğrencisini önemseyen.
İngilizce eğitim veriliyor deniliyor ama hocaların çoğu bazen Türkçe konuşuyor. Bence bu da yanlış.
Bir de ödevler çok saçma.
Ya İngilizce konuşsun ya Türkçe konuşsun. Şöyle olunca kafa karışıyor yani.
Bence bir profesörün mizah anlayışı gelişmiş olmalı başta. Yani yaptığı esprilere gülmeliyiz.
Öğrencilerle iyi diyalog kurması gerekir. Yani halimizden anlayabilmesi gerekir.
Öğretmen dediğin öğrenciyle arkadaş olmalı. Burada profesörlerle, dekanlarla iç içe olmuyor, ayıp oluyor.
Hoca dediğim Berrin Çelik gibi olmalı ya da Mehmet Akşit gibi olmalı.
Bizim hazırlıktaki Emel Turgut. Turgut değil, Turgut da gibi olur. O nasıldı?
Çok iyi. Niye iyiydi?
İyiydi. Yani İngilizcesi çok iyi.
İnsan olsun.
Deli olsun!
Ee, öğretmen öğrencinin halinden anlamalı bence.
Şey olmayacak, tek düze konuşmayacak. Kesinlikle unutuyor yani.
Evet, ses tonu önemli. Birçok derste uyuyoruz.
Adriana Lima olsun. Hoca dediğin öyle olmalı.
Gece bizde dışarı çıksın. İçsin.
Hesabı o ödesin.
Hesabı.
Hesabı o ödesin.
Kesinlikle çekici biri olmalı. Yani zaten de derste dikkatimizi sağlayabilecek bir şekilde.
Bence e, öğrenciyi cesaretlendirecek şekilde iyi niyetli ve sevecen yaklaşmalı.
Kendi öznel bilgilerini gelenekten veya ekolden bağımsız olarak bizimle paylaşabilmeli.
Yani bilgi aktarımından çok bilgiye ulaşma, metodoloji üzerinde durmalı.
Ya iyi bir öğretmen öncelikli olarak ya konuların hepsini basit indirgemeli.
Bence iyi bir öğretmen e, öğrencilerine destek vermeli. Her zaman onların yanı, yanında, yanında olmalı.
Kesinlikle öğrenciyle ortak yanları olmalı ve öğrenciye öğrettiği gibi kendisinin de öğrenmeye açık olması lazım.
E, notun iyi olması bizim için önemli, değil mi? Önemli.
Tabii canım.
Evet, önemli. Yani hoca mesela iyi öğretiyor ama notu kıt oluyor. E, sıkıntıya giriyoruz.
Ben öğretmenimin Beşiktaşlı olmasını isterim. Ayrıca maçlara gitmeyi seven. Ders önemli değil. Önemli ama anlayışlı olsa hiç fena olmaz.